İki gün önce Lübnan'da hainlerin yerlerini göstermesi sonucu şehit olan kardeşimiz meydanda nasıl bağırıyordu? Ey Ömer, biz senin askeriniz. Ey Osman, biz senin askeriniz. Ne büyük şereftir. Ebu Ubeydeler, Saad bin Ebi Vakkaslar, Allah Resulü Aleyhisselam'ın yetiştirdiği o Ömer'in askerleri değil miydi? Radıyallahu anh. O Ömer'in askerleri İran'ı tarihten silmediler mi? Mecusi saltanatına son vermediler mi? Ömer'in askerleri, Resulullah Aleyhisselam'ın evlatları, manevi evlatları, yolundan gidenler, Musablar, Enesler, şehit düşerler, hainler, onlara tuzak kurarlar. Ama Peygamber bunu vaat etmişti. Allah Teala kitabında vaat etmişti. Dünya bir imtihan yeri, şehitlerin kanlarıyla Mekkeler, şehirler fethedilecek. Elhamdülillah. İn tensurullaha yansurkum. Allah'a yardım edenlere Allah Teala yardım edeceğini vaat ediyor. Mecusilere, Siyonistlere karşı iftiharla biz Allah Resulü Aleyhisselam'ın öğrencisi Ömer'in, Osman'ın, Ebu Bekir'in, Ali'nin radıyallahu anhum askeriyiz. Fatih'in, Yavuz'un, Salahaddin'in yolunda yürüyoruz diyenler şehitler verdiler. Ama sonunda nasıl zafer kazandıysa önümüzde öyle büyük zaferler var Allah'ın inayetiyle.
Allahu Ekber! Allahu Ekber! Ceyşül İslam intasar, ceyşü Sühyan'ın dehal, nahnu cündükü ya Ömer, kebbiru! Allahu Ekber! Kebbiru! Allahu Ekber! Ceyşuna ceyşül iman, katelel ceyşel ceban, nahnu cündükü ya Osman, kebbiru! Allahu Ekber! Kebbiru! Allahu Ekber! Allahu Ekber!